Merhabalar, ben TED Üniversitesi Eğitim Fakültesi Sınıf Öğretmenliği Anabilim Dalı'nın Başkanı Doçent Doktor Tülin Haşlaman. 2015 yılından beri üniversitemizin sınıf öğretmenliği programında çalışmalarımı sürdürmekteyim. Sınıf öğretmenliği programı 6-10 yaş arası öğrencilerimizin gelişim süreçlerine uygun olarak öğrenme ortamlarının hazırlanması ve öğrencilerimizin sosyolojik, psikolojik, sosyokültürel gelişimlerini izleyerek ve bu izlemelerini destekleyecek şekilde öğrenme ortamlarının tasarlanması demektir. Sınıf öğretmenliği programının alt boyutlarına geçmeden önce size geçmişte yaptığımız bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Geçen yıl programımıza yeni başlayan öğrencilerimize neden sınıf öğretmenliğini seçtiklerini sorduk ve bununla birlikte iyi bir sınıf öğretmeni nasıl olmalıdır diye sorduk. Yeni başlayan öğrencilerimiz, öğretmen adaylarımız iyi bir sınıf öğretmeninin sevgi dolu olması gerektiğini, merhametli olması, onları dinlemesini, yıllar geçse de kendilerini hatırlamaları gerektiğini ve donanımlı olmasını, onları gözlemlemesini, onlara her konuda yardımcı olmalarını söylediler. İşte bu verdikleri cevaplar sınıf öğretmenliği programının da boyutlarını dile getirmektedir. Donanımlı olmalı dediler çünkü bir sınıf öğretmeni gerçekten çok iyi donanımlı olmalı. Niye mi? Sınıf öğretmenliği disiplinler arası bir program ve birçok alandan besleniyor programımız. Matematik, Türkçe, fen ve doğal bilimler, psikoloji, beden, drama, sanatsal derslerimiz hepsi bir araya gelince programımızın çok disiplinli yönleri ortaya çıkmaktadır. Ayrıca biz programımızda çocuk edebiyatı, drama, alternatif öğrenme ortamları gibi